Merhaba arkadaşlar. Genelde böyle güzel başlangıçlar yapıyorum ama bu sefer çok üzücü bir şey yaşadığım için bunu da bilgilendirmek için sizlere çekiyorum. Hayalkasabası Instagram sayfam çalındı arkadaşlar. O yüzden hani herhangi bir mail falan alırsanız ya da bir yazı falan alırsanız ciddiye almayın. Çünkü şu an hesabıma erişemiyorum. Gerekli yerlere zaten mail atıp şikayette bulundum. Umarım hesabımı geri alabilirim ama alamama durumum da var. Onunla ilgili zaten alamazsam ayrı bir video çekeceğim. Yaptığım süreçten de bahsedeceğim. Bu aralar arkadaşlar çok dikkatli olun çünkü böyle tip dolandırma durumları başlamış. Herkes bu durumlardan çok şikayetçi, çok araştırma yaptım. Hesabını geri alabilenler varmış. Umarım ben geri alabilirim. 14 gün bir süre beklememi istediler. O yüzden de bu videoyu çekmeye gerek duydum. Çünkü takip ediyorsanız bir yazı gelebilir size, işte sizden bir şey isteyebilir. İtibar etmeyin diye bu videoyu çekiyorum. Daha sonradan süreç hakkında size bilgi vereceğim zaten. Şimdilik benim bahsedeceğim bu kadar arkadaşlar. Hayalkasabası Instagram sayfası çalınan. Bu arada bunu da buradan tekrardan söylemiş olayım. Bir de arkadaşlar eğer yapamazsam süreçte hani Hayal Kasabası'nı Instagram sayfamı geri alamazsam tekrardan hem sizi bilgilendireceğim hem farklı bir Instagram adresi açacağım. Bunu da buradan söylemiş olayım. Teşekkürler arkadaşlar. Hoşçakalın.